Türk savunma sanayinin peş peşe yaptığı hamleler ve hayata geçirdiği projeler dünya basınının gündeminden düşmüyor. beşinci nesil savaş uçağı platformu Kaan için çalışmalarda sona gelinirken altıncı nesil savaş uçağı da şimdiden konuşulmaya başlandı. Yunanistan Savunma Bakanı Nikos Dendias da bundan çok etkilenmiş olmalı ki son yaptığı açıklamada ülkesini ve Türkiye'yi kıyaslayarak Türkiye'nin savunma sanayindeki dikkat çekici yükselişini itiraf etmek zorunda kaldı. Yunan Bakan Katimerini gazetesine verdiği röportajda bin dokuz yüz seksende Türkiye ve biz neredeydik? Bir de bugün iki bin yirmi dörtte Türkiye ve biz nerede bulunuyoruz? Ona bakın. Türkiye atılımlar yaptı, biz de geriye doğru adımlar attık. Bu kabul edilemez ifadelerini kullanarak Yunan havacılık ve savunma sanayisinin ciddi sorunlara sahip olduğunun altını çizdi. Ayrıca Dendias yerli üretim konusunda sıfıra yakın bir noktada olduklarını da vurguladı. Dendias hiç de haksız sayılmaz. Zira Yunanistan'ın savunma gücü Avrupa ve A B D'ye göbekten bağlı. Ülkenin zırhlı birliklerinin bel kemiğini Almanya'dan tedarik edilen Leopard ana muharebe tankları oluşturuyor. Yunan topçu birliklerinin temelinde ise yine ana muharebe tankları gibi A B D ve Almanya'dan tedarik edilen motorlu obüsler yer alıyor. Hava savunmasında A B D ve Rusya menşeli silahlar öne çıkıyor. A B D'den tedarik edilen Patriot füzeleri ve Güney Kıbrıs'tan alınan S üç yüz füzeleri hava savunmasının temel taşı durumunda. Hava kuvvetlerinin vurucu gücü olaraksa Fransız Rafale ve A B D'den tedarik edilen F on altı ve F dört uçakları mevcut. Yunan donanması ise ağırlıklı olarak Almanya, Hollanda ve Fransa'dan temin edilen denizaltı, fırkateyn ve hücum botlarından oluşuyor. Türkiye'ye bakacak olursak bin dokuz yüz seksenli yıllarda hazır alım şeklinde uygulanan savunma sanayi politikası, uluslararası projelere katılım, ortak üretim ve ülke içinde geliştirme şeklinde stratejilerin uygulanmasıyla atağa kalktı. Özellikle son yirmi yılda uygulanan politikalar Türk savunma sanayinde büyük bir atılımın önünü açtı. iki bin dört yılında yüzde yirmi olan yerlilik oranı günümüzde yüzde seksen seviyelerine çıkmış durumda. Bugün Türkiye yerli ve milli İHA ve SİHA'larıyla, uçak gemisi ve denizaltısıyla, tank, obüs zırhlı araçlarıyla, hava savunma sistemleriyle ve kanatlanmaya hazırlanan milli savaş uçağıyla hem kendi ihtiyacını karşılıyor hem de dünyanın dört bir yanına bunları ihraç ederek milli hazinesini dolduruyor. Özetle Yunan Bakan Dendias çok haklı. Yunanistan bin dokuz yüz seksenden günümüze ülke savunması için A B D ve Avrupa ülkelerine bağımlılığını aynı şekilde devam ettirirken Türkiye ise kendi ayakları üzerinde durmayı bırakın koşmaya bile başladı.